Ethem nerede Muharrem?
Bankada.
Anamı gördün mü Muharrem abi?
Pembe yok ortada.
Ethem!
Koş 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 koş.
Kız düşmanı. Haysiyetsiz, sen benim karımı nasıl kaçırırsın?
Siz de nereden çıktınız be?
Ben kaçırmadım. Ben kaçırmadım, anladın mı?
Kaş göz işareti yapıp durma. Pembeyi kaçırdın. Şimdi de hesabındaki paraları çekip birlikte Almanya'ya kaçacaksın değil mi?
Lan ne kadar akıllısın be Yunus, anlasana, anlasana.
Hem karımı kaçırırsın hem de abuk subuk böyle. Boğarım.
Dur dur. Anam nerede Ethem abi?
Basın gidin. Basın gidin. Yoksa gebertirim sizi.
Aa, herif. Demek kendine koruma tuttun değil mi?
Zekana hayranım be Yunus. Her şeyi nasıl da şimdi anladın.
Koruma tutmakla bu işten yırtacağını sanıyorsun değil mi? Ne yapsam boş. Mahvedeceğim seni Ethem.
Yeter be. Hadi yürü gidelim. Yürü.
Baba bence bu işte bir iş var. O herif Ethem abinin koruması falan değil ha.
Ferhat haklı. Ethem'in nasıl korktuğunu görmediniz mi?
Gördüm. Benden korktu. Tabii korkacak. Anladı papucun pahalı olduğunu.
Ne alakası var baba ya? Bu işin işte başka bir iş var ya.
Ferhat haklı be Yunus. Bu iş sandığımız gibi değil.
Nasıl bir iş peki bu?
Anlamanın bir tek yolu var. Yürüyün takip edelim hadi.
Hadi yürü, hadi
yürüyün arabalar hadi hadi hadi. Çabuk çabuk atlayın. Hadi. Hadi binin be.
Sana yer kalmadı Muharrem.
İn aşağı. Yürü.
Siz haklıymışsınız. Herif meğersem rehin almış Ethem'i.
Yanlışım varsa düzeltin ama ablam da içeride herhalde.
Selim doğru der. Nasıl oldu bu iş bilmiyorum ama bence ikisini birden kaçırdılar.
Ay ne duruyoruz o zaman? Hemen polise haber vermek lazım. Bir dakika dur. Alo komiserim. Bir dakika.
Komiserim. Pembeyle Ethem'i kaçırmışlar, yardımınıza ihtiyacımız var.
Alo baba. Parayı aldık. Bu elemanları ne yapalım şimdi?
Temizleyin. Geride şahit kalmasın.
Tamam baba. Baba ikisini de öldürün. Susturucular yanında mı senin?
Susturucuya ne gerek var abi? Direkt sıkalım abi.
Saçmalama lan. Çevrede evler var. Çok ses yapar.
Boğma telin yanında mı?
Yok abi almadım. Ne bileyim lazım olacağını.
Lanetim boğma teli mi dedi?
Ne yapacağız?
Eyvah.
Ayaklarına ip bağlayıp denize atalım abi.
Saçmalama, ne denizi? Dışarı çıkarıp başımıza iş mi alacağız? Burada halledip bitirelim.
Eyvah.
Kelebek var yanımda abi. Sessiz sedasız hallederiz.
Hah, işte bu süper.
Bursa abi.
Bursa işiyle halledelim.
Eyvah mahvolduk. Ethem mahvolduk.
Deponun etrafını çevirsinler. Ben emir vermedikçe kimse hareket etmesin. Salih sen benimle gel.
Başüstüne komiserim. Siz ön tarafa gidin, siz de arka tarafa.
Biz ne yapalım komiserim?
Aman siz karışmayın daha iyi. Bu işi polise bırakın.
Ama canımdan çok sevdiğim karım içeride komiserim. Eli kolu bağlı duramam ya.
Yunus, operasyonun selameti açısından işi bize bırakın. Merak etme. Pembeyi de Ethem'i de sağ salim kurtaracağız.
Tamam komiserim sağ olun. Gel baba gel. Hadi komiserim be.
Geçin şu tarafa.
Hadi.
Gel ulan.
Sesinizi çıkarmayın. Son duanızı edin.
Oğlum kurban olayım yapmayın. Çoluğum çocuğum vardır be.
Ne olur acıyın bize.
Orada. Sis bombası.
O ne?
Ne oluyor be?
Ne oluyor? Ne bu?
Polis! Teslim olun! Etrafınız sarıldı.
Baba dur baba.
Koru beni.
Baba. Komiser baba karışmayın dedi ya.
Pembe tehlikede oğlum, duramam ya.
Ya baba.
Polis de gelse öleceksiniz.
Yapma. Yapma Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Kurtar beni.
Pembe!
Ay!
Yaşa komiserim be. Vurdun adamı.
Canım, sen benim kahramanımsın. Hayatımı kurtardın.
Asıl kendi hayatımı kurtardım Pembe. Sana bir şey olsa ben ölürdüm.
Canım. Oh, anam öldü.
Teslim oluyorum, ateş etmeyin.
Salih, al şunun silahını.
Başüstüne komiserim.
Baba! Baba! Baba iyi misin? Pembe abla iyi misin?
İyiyiz, iyiyiz canım. İyiyiz, iyiyiz.
Anne! Ay kız anne! Ay anne! Ay kız ana iyi misin?
Kız Pembe ölmedi değil mi?
Aman be. Sizden bir rahat yok mu be? Lan bırakın da kocamla bir iki dakika şurada romantik yaşayayım be.
Haklı Şahanem. Hadi bir rahat verin. Hadi bir rahat verin be. Çekilin şöyle kenara be. Ya gelsenize şöyle kenara gel. Çekilin şöyle bir rahat verin insanlara ya.
Yürü.
Allah Allah. Bak.
Ay
Hadi yürüyün hadi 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 hadi. Hadi.
107.800, 107.850.
Tamam mı paraların Ethem?
Sayarım be komiserim. 107.850, 107.809, 107.800, şaşırdım ben.
Say say. O danlamanın paraları saymakla bitmez komiserim. Seneye kadar sayar artıkım burada.
Dur.
Aferin Pembe. Bak inadı bıraktın, kocanla sarmaş dolaş oldun.
108 bin, 108.050, 108.100,
Ayrıca unutmayalım. Aşk şu hayattaki en güzel duygudur.
ne?
Mevlana ne demiş?
Lan komiserim, şu lafını bitirsen de Yunus'umla yarım kalan gerdeğimize girsek.
950, 109.000, 109.100, 109.200, 109.250,
Çok pardon, gidebilirsiniz. Buyurun.
İyi günler komiserim.
109.300. Durun gitmeyin, gitmeyin.
Hattır lan.
109.750, 109.000. Ne saydığımı şaşırdım be komiserim. Gitmeyin.
Güveyi aldım seni, mala mülke boğdum seni. İç güveyi
Sahaya çıkmak için hazırım Pembe.
Lan canım ben de hazırım. Hadi gel yatak odamıza gidelim ulan.
Bir iki önemli hareket daha yapacağım, dikkat et. Hadi odamıza karıcığım, hadi.
Kız ana ne biçim şaka bu böyle? Ayıp be ayıp.
Hadi.
Geliyorlar, geliyorlar, kaç kaç kaç.
Hadi canım benim gidelim canım benim. Lan Yunus, biricik karını böyle yürüte yürüte mi sokacaksın yatağa? Kucağa alsana lan beni.
Gel. Ah! Uf belim.
Lan ne oldu canım, belin mi tutuldu?
Belim de tutulsa, ruhum da çekilse aşkıma kavuşacağım be.
Hey, yaşa be Yunus, hadi hayırlısı. Yaşa be Yunus, canım kucacığım, erkeğim ne güzel aldı kucağına. At ulan beni yatağa.
Oh. <laughs> Oh.
Canım ne güzel attın. Gel. Gel.
Ben mi?
Sen. Haydi ama. Allah haydi canım benim. O maşallah.
Levan yetmez dizine, çalış biraz.
Ne olur ulan, utanır mısın? Aa, geber piyesice seni.
Ya.
Aç ulan şunları.
Ya.
Aa, bak bak ben açarım ama.